Güneş, yükselen ya da ay burcu kova olanlar. Bu hafta işinizle ilgili konularda kıskanç insanların art niyetli yaklaşımlarıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Dikkatli olmalı. Dostlarınızın, sizi seven insanların tavsiyelerine kulak vererek biraz daha tedbirli davranmalısınız. Bu sayede artan farkındalığınız büyük zararlar görmenizin önüne geçecektir. Öğrenci kovalar, sizler de bu hafta kararsızlıklar yaşadığınız takdirde başarınızı gölgeleyebilir, bildiğiniz şeyleri yapmakta tereddüt edip başarılı olacağınız noktalarda başarısızlıklarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu duyguyu yönetmeli, kendinize güvenmeli, gerekirse çok tekrar yapıp kendi kendinize olan güveninizi yükseltmelisiniz. Ailevi konularda ise yakınlarınızın veya kardeşlerinizin yanlış kararlarını yüzlerine söyleyerek onları kendileriyle yüzleştirecek, yanlış kararlarla ilgili pişmanlıklarının daha da büyümesinin önüne geçebileceksiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin maddi konularda yaşadığı bir zorluğun çözüme kavuşması onunla ilgili kaygılarınızdan uzaklaştıracak sizleri. Birbirinize eş olabilmenin, karşılıklı fedakarlıkların ne kadar önemli olduğunun daha yüce farkına varacağınız, ilişkinizle ilgili ufak tefek şeyleri konuşarak çözümleyeceğiniz son derece romantik etkilerle karşı karşıyasınız.